Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Pratik yapmaya devam ediyoruz. Rapid oynamaya devam ediyoruz. Ee, yaz gelse de pratiklerimiz devam. Yazın bırakmamak, çalışmak çok çok önemli. D dört ile başlayalım. Hadi bakalım. At F üç, C dört, fil B dört veya fil yedili varyant tercih edecek. Bakalım hangi varyantı oynayacağız. Peki. A üç oynayayım. Ha, fil altıda oynuyor. Bayağıdır bunu oynam- görmemiştim. Vezir C iki oynayalım bir tane. E dört istiyorum şu an. At C üç. Geri kaçtı. Peki. D beş var mı bunda? D beş yok değil mi oynuyor şu an? Hmm, E üç oynatmak istiyor. Fil F dört gitsek. Fil F üç. At B beş var en son. Geri alıyoruz. Fil F dört. Riskli bir hamle fil F dört ya. Peki ben E üçte sakin oynayayım. D üç fil B iki oynar, sorun yok. Yani fil G beş de oynayabilirim. Fil F dört olabilirdi. Alıp alıp at B beşler vardı ama gerek yok. Karıştırmaya ortalığı. Sakin bir oyun tercih edelim. Aldı zaten. Alalım biz de. Fil E üç. Biraz Panov Atak'a benzedi pozisyon. Caro-Kann'daki Panov Atak piyon yapısına benzedi. Tabi B altı fil B dört'e oynanmıyor. Fil çarpı C dört. Fil E üç çıkmamın nedeni bunu alacaktı. En son bunu almak isteyecekti. Fil F dört çıksaydım. Tabi burada bence alması iyi değil yani. Bu fili tek gelişen iyi taşı oydu. Onu da verdiği zaman bilmiyorum ne kaldı elinde şu anda. Kale G bir oynayalım bir tane. G yedi isteyelim. Rok atsın. Yani bilmiyorum. Bence pozisyon bize iyi olmalı. Uzun rok atalım. D beş sürmek isteyelim. Bütün taşlarımız oyunda. Evet, piyon yapımız şu anda kötü ama bütün taşlarımız oyunda. Aktif oynayacağız oyunu. D beş istiyoruz. D beş bence oynayalım hızlıca. Ee, konumu açalım. Belki flash alt da oynadık. Belki G altı oynattırmak mantıklı olabilir şu an. At D beş alalım.
Şu an burası çok tehlikeli tabii ki. Şah B bir normalde kesin gitmem gerekiyor. Ee, ama D beşi çok önceki sıralamasında birinci sıraya koyduğum için böyle oynadım. Ama biraz risk aldım tabii ki de. Onu da söylemem gerekiyor. Ama sorun yok. Ben pozisyondan çok memnunum. Ee, bu pozisyonu oynayacağız. Alırsak H D beş alacağız. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Yazın pratiklere devam. Maç yapmaya devam. Soru çözmeye devam arkadaşlar. Bırakmıyoruz. Ee, oynadığınız açışlar hakkında bol bol maç yapın. Bol bol soru çözün. Kendinizi geliştirmeye devam edin. Yazını bırakmamak çok önemli satrançta. Şimdi şah B bir oynayacağım herhalde değil mi? B beş mi oynuyor ama şah B bire? Bizi uyuttu mu acaba rakip? B beş oynuyor. Mat hatam var mı acaba orada? Vezir A dört gitsem hızlıca. Yani vezir B üç de olabilir. Hmm. Ee, vezir B üç. Yani vezir B üçte de sorun var ama biraz acele ettik D beş oynarken ya. Bir tane şah B bir oynamam gerekiyordu. Çok hızlı davrandım. Çok hızlı davrandım arkadaşlar. Bir tane şah B birden sonra gitmek daha mantıklıydı ama K D beşte aldık. Şimdi vezir C yedi gibi hamlelere bakacak o da galiba. Ama vezir C yedi oynarsa direkt şah B bir oynarsam at F altı mı var? At F altı olabilir, evet. Aynen. Şah B bir at F altı oynamayı hesaplıyor. Burada file altı oynasam ben de. Hmm. Ya şu an file H altı gitsek. File F altı oynarsa hmm, file F altı bizim için iyi olur. Şah B bir oynayabiliriz tempolu.
At F altı oynattırmazsak iyi olur aslında o pozisyon. Veya şöyle bir şey olabilir. Şah B bir oynarız. At F altı oynar. Kale G beş oynarız. Vezir C dört alırsa kale G yedi alırız. Şah H sekize. Orada bir şey çıkmıyor mu? Çıkmıyor gerçekten ya. Vezir C dört, fil D dört. Çıkmıyor mu? Galiba çıkmıyor. Kale D yedi, vezir D yedi. Peki bir file H altı o zaman gidelim. Şu kozumuzu bir oynayalım bir tane. Şimdi vezir C dört alırsa A vezir C dört şah çekerek alıyor. Uyuduk mu acaba? Gerçi aldık aldık şah B bir. Yine D yedi istiyoruz. G yedi istiyoruz. Yani. Aa, çok riske attık ya. Arkadaşlar işte vezirle şah aynı hatta olunca böyle bir sorun oluyor. Ben de tam hesaplamadan D beş oynadım. Yani pratik videolarındaki en e, zor maçtan bir tanesi olabilir. Çünkü hızlı oynadım yani. Hızlı bir reaksiyon verdim. Normalde bu kadar hızlı oynamam gerekiyordu. Daha sakin olmam gerekiyordu. Hızlı bir hamle yaptım. Sakin kalmak önemli. Hemen kazanıyorum zannettim D beş oynayarak. Merkez açımı hemen bitireyim diye ama her zaman öyle olmuyor. Biraz kendi savunmamızı ihmal etmememiz gerekiyor. Öğrencilerim çok söylediğim şeyi şu an kendim kendime yaptım yani. Ama konumda hala bu arada şey var. Yani sorun yok. Ben zaten bunu e, bakıp girdim tabii ki ama e, taşı geri alıyoruz yani. Ama tabii ki taşı geri alsak bile piyon yapımız çok kötü ve çok çok daha iyi olabilirdi her şey yani. Şah B birde olsa kaleleri burada çiftlerdik, fillere baktırırdık, atak yapardık, karşı taş bir sürat yani neler olabilirdi maçta ama bu hale geldi. Niye? Açmazda kaldık, baskı yaptı, taş kazanıyor, kendi hatamıza odaklanıyoruz gibi gibi. Bunun olma sebebi de biziz tabii. Şimdi burada fil F altı oynayabilir veya vezir çarpı C dört fili yiyebilir. Galiba başka bir hamlesi de varsa zaten bilmiyorum ama bence ikisi var sadece. Ee, aldığı pozisyonlarda fil çarpı G yedi alıp fili geri döndüğümüz zaten mat temaları çıkacak. O yüzden o da şu an bunları hesaplıyor. Yani fili alabiliyor muyum diye. Veya aldıktan sonra şahımı kaçtıktan sonra ben at oynamazsak kale çarpı D yedi olduğu için e, taşı geri alabiliyoruz yani.
Ama ne olursa olsun çok acele ettik. E bizi aldı. Biz de almak zorundayız zaten. Şimdi şah B bir. Varyant bu. Şimdi kale çarpı D yedi istiyoruz. Aynı zamanda kale G yedi veya fil G yedi istiyoruz. Rakip engelledi. Atı yedik. Taşı geri aldık. Mutlu muyuz? Hayır. Çok hızlı oynadık. Ve konumu bu hale soktuk. Ee, şimdi bu halden toparlanma vakti gelmiştir arkadaşlar. Kale F altı bir bakış attım kale F altıya. Sanki tatlı bir hamle olabilir. Kale F altı oynayalım. Şey kale D altı, kale F altı isteyelim daha doğrusu. Şimdi yoksa kale C iki, kale B iki hızlıca gelmek istiyordu ama kale C iki artık kale F altı alabileceğiz. Bakalım. Biri bu çaprazda bir yere kaçabilir. Kale C altı belki oynayabilir. Kale C altı oynarsa ne yaparız? Bence en önemlisi kale C altı bu arada. Oyun sona gidecek. Benim piyonlarım bayağı e, piyon formasyonu bozuk. Onun üstüne oynamaya çalışacak gibi. Ama bilmiyorum tabii yani. Kolaydı. Onun için de kolaydı. Benim için de kolaydı şu an oyun. Ya bu kadar ters tarafa rokulu keskin bir oyundan buraya gelmemiz gerçekten e, çok enteresan oldu. Ama e, yani o tamamen dediğim gibi benim acele etmemden kaynaklandı. Mesela öz eleştiri yapayım kendime. Bu aralar ben çok işte bir dakikalık, üç dakikalık maçlar da oynuyorum. Normalde bu çok iyi bir şey değil, yanlış bir şey. Çünkü eğer turnuvaya hazırlanan bir oyuncusu, oyuncuysam bu şekilde maçta oynamamam gerekiyor. Oynayınca ne oluyor? Bu tarz hızlı hamleler yapıyorum ve hemen kazanacağımı düşünüyorum. Halbuki hayır, hemen kazanamıyorum. Ee, aslında biliyorum da hemen kazanamayacağımı ama işte kendimi ona alıştırdığım için arkadaşlar hızlı hamle yaparak kötü bir hamle yapmış oluyorum. Şu anda bana o oldu aslında. Bunda kale F altı alamıyoruz değil mi? Kale F altı oluyor. Fil G yedi, kale G altı kapatıyor. Olmuyor. Ee, kale F altı alsak. Kale F altı alsak. Hmm. Kale C altı. Ne yapsak acaba ya? Hepsine bakıp en son fil F dört oynayacağım galiba ama. Hadi oynayalım. Fil F dört, fil D altı alalım. Evet yani oyun sonuna gidiyoruz. iki iki üç üç var. Bizde double piyon var. Ee, double piyonumuz olması tabii ki de oyun sonuna bir zayıflık. Ee, bu yüzden rakip biraz avantajlı ama çok da değil tabii ki de. Ee, aktif bir oyun oynamaya çalışacağız. Aktif oyun oynayıp maçı kazanmaya çalışacağız. Fillerin rengi aynı. Ee, aynı olduğu için de Çok büyük bir sorun da yok o konuda. Bir de F dörde çekeyim D ikiye sızmasın diye. Kale D dörde file üç oynarız. Sorun yok. Ee, bakalım açık hatlar çok var. Yani C D'ye açık at. Üçünden birine yerleşmeyi hedefliyorum. Rakip D hattına yerleşti şu anda. Ben de belki C hattına yerleşip C yediyi hedefleyebilirim. İnebilirim aşağıya doğru. Kale C yedi hedefiyle hareket edebilirim. Bakalım. Haydi bakalım. Bir ara hamle acaba gelsem mi? Bence bir ara hamle yapalım arkadaşlar. Çünkü filimiz zaten yiyemiyor. Mat oluyor aşağıdan son sıradan. Ee, bir tane hava dili açacak. Ben de o sırada belki fil B sekiz gibi bir hamle yapabilirim. Sonra bunda fil A yedi. Piyonu kaçamıyor. Kale boşta kalıyor gibi bir varyanta giriş yapabiliriz. Belki de. Fil B sekiz, fil A yedi. Ama o da kale D iki oynuyor oralarda ya. Gerçi oynatınca şah çok daha yakın. Tamam, o var sevdim ben. Fil B sekiz oynuyoruz. Bakın arkadaşlar fil B sekiz. Şimdi A altı oynarsa fil A yedi, B beşi zaten kale boşta yapamıyor. Orada bir kale D iki oynaması gerekiyor. Mesela fil A yedi gibi hamleye kale D iki oynaması gerekiyor. Ama kale D iki, kale C iki oynayacağım. Şimdi değiştikten sonra şöyle bir bizim için güzel bir şey olabilir. Bizim şahımız daha aktif kalacak. Gerçi F iki veriyormuş o pozisyonda da. F iki düşerse fil D dört oynuyor. Hem B altıyı koruyor hem F iki hem B iki istiyor. Çok talihsiz varyant çıkar öyle bir şey olsa ya. Orada A dört A beş oynasam. O orada A dört A beş var. Tamam, sorun yok. Kale D iki. Kale C iki. Aldı. Aldım. Fil D dört. A dört. Fil F iki alırsa A beş var. O tamam. A beş oynarsa B dört oynarım. Tamam. Tamam, şu an okey. Pozisyon fena değil. Şahım daha yakın ya arkadaşlar olay yerine. Buradaki iki iki bana avantaj çünkü benim şahım daha yakın. Ee, bu yüzden bize hafif bir avantaj var şu an. Gülümsedi pozisyon yani bize. Yani böyle oynadı ama doğru oynadı şu anda. O da diyor ki al diyor, ben de alacağım diyor. Tamam. Değişelim. Biz filimizi E üçe koyalım. Bekleyelim. Şimdi kale C altı gelip A altıya baskı yapalım ve fil H altı kovalayalım. O tarz pozisyonlarda belki fil H altı olabilir.
He, piyonumu istemeye devam ediyor. Anlaşıldı. Tamam. İstesin, ben de isteyeyim bir tane. Alırsa alacağım. Rakibin süresi çok azaldı. Şimdi o bu piyonu sürmeye başlayacak. Ben de A'yı sürmeye başlayacağım. Ee, süreyim. Şimdi hemen oynarsa direkt var bu. F altı mı oynayacak? Hmm. Şah çeksem, sürsem, en son gelsem, vezir çıksam. Bir dakika hesaplayalım orayı. Kale A sekiz, şah yedi. Sürdüm, sürdü, sürdük, sürdü. Tak, tak, şah. Çıktım, vezir. Kaleye feda etsem, vezir alsam, alsam kazanıyorum. Kale A sekiz, A beş, A altı. Bu enteresan bir oyun sonu oluyor şu an. Sürerse A yedi, sürerse şah çekiyorum. Alınca şah çekiyorum. Alıyorum, tutuyorum son sırayı arkadaşlar. Sürdüm. Şu an gördü bence. Kaleyle geliyorum. Vezir çıkıyorum. Alıyorum, tutuyorum. Bir tempoyla maçı kazandık. İşte hesaplamak o yüzden çok önemli. Çok güzel maçtı. Rakibi tebrik ediyorum. Gerçekten o D beş hamlesini çok erken yaptım. O yüzden kendime öz eleştiri. Bir öz eleştiri daha, şu dönemde çok hızlı maç yapıyoruz. Onunla alakalı bir sorun yaşadım. D beşi çok erken sürdüm. Çünkü kendimi hızlı hamleye çok alıştırdım. Bu yüzden aslında hepimizin balıt gibi, blitz gibi, tabii ki onlar eğlence olabilir arada. Oynamamız da gerekiyor. Hatta şöyle söyleyeyim, yani iyi sporcular kendi açıda denemek için, o hızlı taktikleri görmek için zaten oynuyorlar. İleride e, iyi bir sporcu olduğumuzda herkesin oynaması gereken de bir şey. Blitz ve bullet, ama onun bir süresi var. Yani kendinizi tanıyıp artık onun gücü oturduktan sonra oynayabilirsiniz. Zararı yok. Ama o döneme kadar hızlı hamle görme becerisi kazanmak için uzun vadede oynanıyor. Ama kısa vadede satranca başladığımızda işte hızlı maç alışırsak bu sefer yavaş maça dönemiyoruz ki satranç turnuvaları hep yavaş maçlara dayalı. E, altmış dakika, doksan dakikalık maçlara çıkacağız. O yüzden hızlı hamleleri azaltmamız lazım diyorum. Son varyant süperdi bence. Çok güzel bir oyun sonu oldu. Ee, bir tempo ile maçı kazandık. O da çok keyifli oldu. Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere bir dahaki videoda. Yazın çalışmaya devam. Pratiklere devam. Bulmaca devam. Görüşmek üzere. Bay bay.